Hayatınız için şükredin. Yerine gelmiş her arzu için. Hayatın sunduğu olanaklar için. Öğrenilen dersler ve yeniden deneme şansları için şükredin. Doğanın verdiği bolluk için şükredin. Bereket ve sevinç için, mevsimlerin değişimi için, değişik topraklar için, ayın yükselişi, ısıtan ve iyileştiren muhteşem gün ışığı için şükredin. Hayatın kendisi bir mucizedir. Burada olduğunuz için şükredin. Ve her gün için müteşekkir olmaya karar verin. Şükretmek, açılıp kendi iç güzelliğini dışarı vuran bir çiçek gibidir. Şükretmek, hediyeler arasında en basit ama en büyük ödülleri getirebilecek olandır. Ertesi günün şafağı ve getirilebilecekler için şükredin ve onu özel yapın.